Evet, bin puan ve anahtar Adana'da.
Adana'da.
Hanımlar anahtarı geri almak için iki bin, üç bin, dört bin, beş bin puanlık oyunları kazanmalısınız. Şimdi anahtarı geri alma zamanı. İşiniz doksan saniyede, doksan saniye içerisinde kaç Levent?
Ah.
Ona.
Ne abi o?
Sandalye önü kaç tur döner.
Sandalye mi çıkacak? Anam.
Yemek yedirecekler.
Anam yoksa.
Ee, tıraş mı olacak? Yok.
Ben mi yedireceğim?
Hey.
Yemek yedireceğiz. Çatal, yemek. Yemekli yarışma. Hadi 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 hadi.
Al. doksan saniyede.
Hayatta.
Ama yemek nerede? Ne masa var? Masa yok.
Ay.
Biber biber.
Gördüğünüz gibi çok zor koşullarda çalışıyoruz.
Sağ ol.
Sizlere biraz eğlence sunabilmek, sevgili yarışmacılarımıza da araba verebilmek için gerçekten bir orada oturuyorum, bir burada oturuyorum. Zorlanmıyor değilim.
Kebap mı var? Ne var? Çiğ köfte mi sadece kebap mı?
Çiğ köfte.
Kebap, çiğ köfte, kebap.
Kaç kilo alır diyecekler abi.
Ya bilmiyorum.
Kebaba benziyor. Ne o? Ekmek mi?
Hayır hayır, çiğ köfte bu.
Ekmek, ekmek.
Lavaş, lavaş, üstteki pide.
Hayır, kebap o.
Evet.
Ay ne o?
E, çiğ köfte.
Ay.
Kebap geliyor. Kebap geliyor.
Haklısınız.
Kebap geliyor.
Haklısınız. Limon sıkmadan yenmez.
Aa.
Oo.
Abi o ne ya?
Adana geldi.
Ya.
Değil mi? Biraz önce bahsediyorduk da.
Vay.
Benden, benim yüzümden.
Oh.
Lahmacun yeme yarışması mı acaba?
Çok teşekkür ederim.
Kebap.
Çok teşekkür ederim.
Ama o...
Çok sağ olun.
Ay olamaz.
Ama çok güzel görünüyor ya.
Ekmekle mi yemesi lazım?
Ekmeksiz. Vallahi canımız da çekti mi ne? Ay,
Karnımdan ses geliyor.
ekmek.
Ekmeği de kesti.
Oh.
Ah.
Soğan salatası mı anlıyorsun? <laughs> Soğan salatası İlker Bey, soğan salatası. Ezmesiz olmaz o. Ezme de yiyin biraz.
Yeşillik yanına.
Ne güzel.
Limon da sıkıyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Oh. Ben bu kadar zevk yemedim hiç.
Yemin ederim karnımdan.
Bu bir
Yalnız harbi acıktım, bir şey söyleyeyim mi?
Evet, enteresan bir şekilde ben de acıktım işte o kadar.
Bandıra bandıra.
Bu yarışma bitmez. <laughs> Bu yarışma bitmez.
yemek arasına mı girdik yoksa?
Vallahi çiğ köfte bu. O öyle olsun.
Çiğ köfte hayatım. Direkt kebap.
Çiğ köfte yiyor şu anda.
Kebap bence.
Şu anda ama çiğ köfte yiyor.
Çiğ köfte de mi var orada?
Tabii orada önde çiğ köfte var, onu yiyor.
Ah.
Ya.
Bugün yemek erkeklere de değdi.
Yemin ederim
Bize değil. <laughs>
ağlıyorum
Oh yarasın İlker Bey, yarasın.
Vallahi biz bu.
Vallahi yiyor.
İç iç.
Sevgili seyirciler, biliyorsunuz ki yarışmacılar oyun oynamadan önce gelen oyunları ben deniyorum. Bu da göstermelik bir şeydi.
Bayağı uzun.
Eşiniz doksan saniye içerisinde kaç santim kebap yer?
Ha.
Konudaki rekorumuz kaç Deniz?
Rekor altmış santim.
altmış.
Acı mı acı mı?
Ya bu santim uzunluğu ne kadardır ki acaba?
Özge.
On santim ne kadardır acaba?
on santim. Hayatta yiyemezsin.
E, nohut olsaydı?
Nohutu tencereye yerdi de.
Evet ya.
on bile çok gelebilir hatta. En korktuğu şey yemek gelmesi.
on mu?
Hadi on beş olsun, sizi kırmayayım. <laughs>
<laughs> on beş santim.
On. On.
En korktuğu yemek gelmesiydi, onu bilmiyorum. Belki sonrasında biraz daha zorlayabilirim.
on beş santim diyor.
<laughs> on beş diyeyim şimdi.
Pekala. Asiye.
On beş o mu? Um, yirmi diyelim.
yirmi beş diyeyim ben de o zaman. yirmi beş santim.
otuz santim. otuz.
Rekor altmış santim.
altmış.
Oo.
Özge sendeyiz.
Bence bende kalın. <laughs> Ben öyle kalayım yani.
on beş santim yakalıyorsun.
Kalayım kalayım.
Asiye.
otuz muydu en son?
En büyük iddia şu anda otuz.
kırk.
Yani kırk santim şu kadarcık.
Ha.
Çok ya, gene de çok ha.
Lan yenir mi?
Çok tıkanırsın ya, tıkanırsın, su içemeyeceksin.
Ee, evet, siz, bende mi sıra?
Evet sen de abla.
O zaman kırk, kırk beş diyeyim ben.
kırk beş geldi. İlona.
kırk yedi olsun.
Efendim?
kırk yedi.
kırk yedi.
Oo maşallah.
Özge sen kaldın mı on beşte?
Ben de kırk bir diyeyim bari.
kırk bir dedin. Pekala Asiye.
kırk sekiz. kırk sekiz.
kırk sekiz. Vahide.
elli.
elli. İlona.
elli bir.
elli bir Özge.
Rekor kaçtı İlker Bey?
Hadi çıkma daha, tamam yeter.
altmış.
Çık, biraz önce çık diyordu, şimdi çıkma diyorum.
elli iki.
elli iki. Asiye.
Adana yedik baylar.
elli dört.
elli dört Vahide.
Ben bu tur, bu tur beklemek istiyorum.
Tamam İlona.
elli beş.
elli beş Özge.
Ben de bekleyeceğim.
Asiye.
altmış üç. Ve son.
Ee, yani ben o zaman yani altmış üçte bir santim altmış dört diyorum.
Şunu ver bakayım bir de ben ölçeyim.
altmış dört santim geldi.
Oo, bayağı bir şey.
Asiye.
Tamamdır benim. altmış üç. Son.
Bir santim için.
Bir santim.
Ben elli altı yapacağım.
elli altı diyorsun.
Hı hı.
Ne fark edecek?
O zaman ben elli yedi diyorum.
İşte.
Adam rekoru altmış yapmış, ben elli altı yiyeceğim abi.
Kapatıyorum iddiayı. beş, dört, üç, iki,
Bir sıfır.
bir santim için.
altmış üç yesin de bir.
Peki o zaman oyun zamanı.
Beni kesecek. <laughs> Beni kesme, onu kes.
Bunun hesabı sorulur. <laughs>
on beş santimle başlamıştım.
Ya elli altı sen ben sadece et.
Yine en düşük iddia kırk bir santim daha geldi.
Ama <laughs> bir arada kalmaya çalıştım ama İlona elli yedi deyince
Hayatım beni biliyorsun. Beni biliyorsun.
<laughs> hayatım sadece et ama ekmek yok.
Evet. Ama son dedim içeride yani kendi kendime.
Sadece et. <laughs> Sadece et.
Ama sonra baktım ki
Ya et sıcacık ne güzel kebap. İnsanlar bunu yemek için ne paralar veriyorlar bak.
bir gaza geldim içeriden.
Biliyorsun eniştemi düşün nasıl yiyor.
Şurası senin.
Süre sıkıntı.
Ee, ufak tefek bir parça kalmayacak. İster çatal bıçak kullanabilirsin, ister elle yiyebilirsin. Peçeten burada. doksan saniye bittiğinde
Bence de elle hayatım.
Abi ben elle yerim ya.
yutman için süren olacak. Ve en sonunda da bir bardak ayran ısmarlıyorum.
Sonunda.
Sonunda.
Tamam.
Ayranı ben içirebilir miyim sonra?
Sonunda tabii ki.
Bak ben içireceğim ayranı.
Tabii ki. Cihan hazır mısın?
Hazırım.
elli altı santim kebap.
Hadi aşkım. <laughs> Yersin.
beş.
Vallahi yersin. Hiçbir şey değil. Et sadece. Et sadece. Kapat gözünü, o nohut gibi düşün onu. Nohut gibi düşün. Kuru fasulye. O et değil. Sakin sakin ye. Yut. Güzel güzel. Oh.
Bir de büyük ya.
Aşkım keşke şu an ben de yiyebilsem var ya. Daha bir çok çok vaktin var. Yavaş yavaş.
Ne?
O zaman biraz hızlan. Ya eğer senin için bir an önce bitmesi önemliyse hepsini tık. En son yut. Yani bir an önce bitsin istiyorsan.
Yemek konusunda zayıfım.
Tamam hadi. Hadi aşkım.
Yutamıyorum ya.
Acı mı?
Yok.
Aşkım nohut bak nohut ne güzel. Tık hepsini ağzına, yutmak için süren yok. Hepsini tık ağzına. Yapamaz mısın? Aşkım bak daha kırk sekiz saniye var. Dene en azından.
Hayatım midem ağzımda.
Dene vallahi yaparsın. Yani şu kadarcık et mi yiyemeyeceksin?
Verin gazı.
Bak otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi.
Yutamıyorum hayatım, midem kalkıyor.
Aşkım ben on beşte kalsaydım iyiymiş yani.
Oğlum dedim sana.
Tamam. Al bunu al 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 al.
Ayran vereyim mi? Ayran vereyim mi?
Ben çok
Hmm.
Çok acı demek ki.
ben çok bu konuda çok zayıfım ya.
Yazmış gördüğünüz üzere.
Al hayatım, tamam.
doksan saniyede sekiz santim.
Rekor kırdık.
Yeni bir rekor geldi.
Baylar yiyebilenin yanına kalacak ha.
Rekor. Bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen.
Biz buradan e, çıkarken, elenerek çıkar, çıkarsak eğer ya da sıfır puanla e, konuşmuştuk biz kırk iki numara pembe topuklu ayakkabı istiyorum. Burada kovalayacağım. İstediğiniz kadar çekin. O kaçacak, ben kovalayacağım.
Topuklu da fena koşarım ama harbiden.
Evet.
O konuda iddialıyım.
Ceza.
Eğer topuklu ayakkabı oyunumuz yoksa.
Ha, varsa iyi olur. <laughs>
Arkadaşlar bakınız, oyunumuz yoksa kırk iki numara bir topuklu ayakkabı istiyorum. Cihan'ı topuklu ayakkabılarla göndereceğiz.
Aa, göndermeyin ama hemen öyle. <laughs>
Eğer şayet ya ben arabayı verme derdindeyim, aşk olsun.
Aa. Biliyorum şaka.
Senin fikrin bu ya.
Evet, benim fikrim.
Evet, sekiz santim yedi.
Gerçekten. Alnından öpeyim.
Bir kırk sekiz daha yese olacaktı ama maalesef puan veremiyoruz. Kocaman alkış, buyurun.
Teşekkür ederim.
Ay hiç böyle puana dokunmuyorum.
Abi valla başarısızım bu konuda yani. Ben sana
Bir
Tamam
söylüyorum, yemek konusunda
sonraki iddia elli yedi santim için İlona Halil.
ya, onu da yiyemeyiz.
İyi. Yarısını yedik.
Şurası senin. doksan saniye, doksan saniye bittiğinde yutmak için zamanın var.
Yok benim. Sen, sen mi yiyeceksin?
Hazırlanabilir miyim? Hayır sen.
O zaman gel böyle gel.
Hazır mısın?
Yok.
Benim dilim damağım kurumuş durumda zaten ya.
Abi su kullan. Kesin su kullan, oraya gitmeden ben onu da hata yaptım.
Yok kesme.
Keseyim mi?
Evet.
Hiç yorum yapmayacağım.
Boş verdik.
Beş.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Vaktin var, rahat ol. on saniyede ne kadar çok yediğin farkında bile değilsin. Vazgeçme bir tanem, vazgeçme. Hadi Arthur için. Arthur için yersin. Düşün bunu yersen Arthur'un alerji geçecek diye düşün.
Çok iyi gidiyorsun, yarısı gitti.
En son ağzına tıkanırsın kalanı. Bunu kaybetme.
iki bin puan var.
Yaparsın. Hayır, tamamdır, tamamdır.
Araba var.
Her şey tamam gidiyor.
Anahtar var.
Çok iyi gidiyor. İyi, iyi, iyi oldu. Tamam, tamamdır. Biliyorum, biliyorum. Daha sonra ayran içersin, geçecek her şey.
Zamanın var, olacak, hadi. Haydi.
Onu tut Furkan. Onu Furkan artık adını. Yaparsın sen. Furkan ağzından hepsi. Eksik parça yok mu?
Yut, yutman için bekliyoruz. Yuttuktan sonra ayran.
elli yedi yüz altmış olur ya.
Aşkım harikasın.
Bu yapıyorsa ben niye yapmayayım kardeş?
Yemek yarışma bitti değil mi?
Kocaman alkış.
Yok aşkım.
Yok yok Adana'ydı. Seyirciye çok teşekkür ederim. Oo.
Ve Halil helal olsun be, elli yedi santim.
Bir de bana sorun. Yemin ederim seyirci gaz vermese de yapamayacaktım.
Afiyet olsun.
Yemin ederim.
Ve evet, Halil ve İlona'yı kocaman alkışlarınızla liderlik köşesine.
Bunu alabiliyor muyum?
Titriyor.
Çok zor işimiz çok.
Ve bir sonraki iddia
Cam yaptın ha, gördün.
altmış üç santim Asiye Görkem.
Benim olmama.
Valla buraya ikincidir otururuz. Hadi artık bir kere şu anahtarı alalım ya.
Siz Adana'dan geliyorsunuz.
Hakkını verelim dedik.
Tabii biz İstanbul'da Adana kebap derken siz Adana'da sadece kebap diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Doğru.
Adana'da dururken niye Adana kebap diyesiniz ki?
Değil mi? Yarısını demişim.
Gavurdağ'ında da Gavurdağ salatası yok.
Yarısını rahat söyledim.
Salata var sadece.
elli yedi santimden son.
altmış üç santim bu. Arada ezme, haydari ne istersen. Cacık tabii. Yani cacık oluyor. Yani haydari de deniyor, cacık. Ne cacık bir muhabbet yaptım ha. Ne gerek var. Ee, istediğini yiyebilirsin, sadece ayran içemezsin. Hazır mısın?
Hazırım.
altmış üç santim iki bin puan. Eğer ki yiyemezsen anahtarı Asiye'den almak zorunda kalıyoruz.
Hadi kocacığım, hadi, hadi.
Haberin olsun. Mevzu böyle yani.
Yaparsın.
Tehdit gibi oldu böyle.
Ya affedersin de matematiksel olarak böyle yani.
<laughs> Hadi. Bak anahtarı koyarım buraya.
Seni motive etsin diye söyledim. Seyircimize motive edecek. Beş.
İki, bir, başla.
Salatayı çok yeme. Salatayı çok yeme. Karnı doyurur. Sok bebeğim, sok bebeğim ağzına. Sok bebeğim, sok bebeğim. Çok yeme salatayı. Salatayı çok yeme. Heh. Heh. Çok fazla değil. Tamam. Ne kadar kaldı? Bir dakikamız var bebeğim. Hadi. Hadi kuzum. Nasıl? Hadi bebeğim.
Vallahi yapıyor.
İnanmıyorum.
Son yirmi saniyede sokarsın aşkım ağzına. Son yirmi saniyede sokarsın ağzına. Görkem. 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 Son otuz saniye bebeğim, sonrasında sokacaksın ağzına. Yut. Yut onu, yut onu. Yut ve geç sokacaksın. Yut onu.
Yok hayır hayır hayır. Bitsin vakit çabuk zaman bitsin ya.
Sep ağzına, sep ağzına. Bir lokma bile düşürme. Sok ağzına. Şunu, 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 şunu. Şunu. Sok, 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 sok. Hadi bakalım. Yapma, yapma.
Rekor artı ezme.
Harbiden rekor kırdı adam ya.
Yani daha fazla yemeği tercih ederek halterde de rekor kırmıştın.
Nasıl gidiyor? Karnı doydu.
Yutmanı bekliyoruz tabii ki. Yuttuktan sonra ayran ısmarlayacağız ve liderlik köşesine göndereceğiz.
Bakayım şişti.
Ay şaka gibi ya.
Vallahi.
Vallahi şaka gibi.
Karnı doydu en azından.
Doydum.
<laughs>
Afiyet olsun. Şifa olsun.
Sabaha kadar yok yemek.
Protein. Sıfır bir ayranımız var orada.
Gel bebeğim gel. Burada var.
İçebilir miyim?
Yarası.
Halil, ısmarladığımız kebapla kaldık. Puan veremedik ama kocaman alkış.
Abi çok zor.
Helal olsun.
Hadi bebeğim hadi. Alır mısın ayranı yanına? Ayranı al yanına.
Eyvallah abi.
Ben de yüzüm alırım onu.
Görkem niye ezmeyle ıslatsın diye mi?
Boş yiyemem yani, midem bulanamaz, bulanır diye düşündüm ondan.
Yiyemiyor.
Helal olsun. Liderlik köşesine.
Nasıl yapabilir mi?
Yapar.
Çıkamaydım yukarıya.
Bir sonraki iddia ikinci bir rekor denemesi altmış dört santim için Vahide İsmail.
Canımın içi dördü. Orkun için yemelisin.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Elin bak hele.
Demin kesti. Ha.
Şu çatal kullanılmadı. Eliyle, eliyle değil.
Elimle yiyeceğim.
Evet hadi bakalım.
Rekoru kırdık değil mi şimdi biz?
Adım yaptı. Rekor geçti, altmıştı.
Rekoru kırdık da abi de kırmasın.
İşte, ama suyu sonunda yiyeceksin.
İsterim.
Ee, içeceksin. Ezmeyi e, şey yapalım.
Tamam.
Şöyle yakınına doğru al. Bak.
Ezme ister misin abi?
Alacağım arada bir.
Tamam.
Şöyle.
Yol verdin, yöntem gösterdin.
İnşallah.
Şey,
Yöntem gösterdin.
Yapacak bir şey yoktu.
dört çocuğumun hatırına, eşimin için, seyirciler için, Kadirli Osmaniye için, Sivas Kangal için, Şanlıurfa Hilvan için,
Süper.
Hadi aşkım, hadi sen başaracaksın.
Süper. Yani Türkiye'nin yarısı için.
Evet.
hepsi için.
<laughs>
Hepsi için.
Hatta dünyadaki bizi izleyen herkes için.
Hadi aşkım, hadi aşkım ya. Dünyadaki bizi izleyen. Hadi aşkım.
Evet. altmış dört santim. Eğer İsmail abi altmış dört santim kebap yerse anahtar Vahide ablanın boynunda.
İnşallah. <laughs>
Eğer olmazsa iki bin puan Asiye ile Görkem'e gidiyor ve onlar da bir perçinliyorlar bulundukları yeri.
Görkem onu. Üç bin
Hazır mısın?
Hazırım.
Allah'ım sen büyüksün Allah'ım.
iki bin puan için ve tüm dünya için, dünya barışı için. Beş.
Dört, üç, iki, bir, başla.
Aşkım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi aşkım, hadi aşkım, hadi. He he, hadi aşkım, hadi, hadi. <laughs> Hadi. <laughs> Hadi bir tanem, hadi çocuklarımız için, Orkun için, Ali için gözüm babam.
Adana yiyecek.
İçi dördü, canımın içi dördü, hadi. Hadi canım, hadi canım. Sen yapacaksın, yapacaksın canım, bak almalıyız, tamam mı? Daha bir dakika sekiz, yedi saniye oldu. Tamam, şey yapma, rahatla, rahat, rahat. Rahat aşkım, rahat, hiç korkma. Daha bir dakikamız var. Bir dakika. Eli, ay, ay, aşkım, aşkım.
Tek şans bir kırıntı falan kalmasın.
Ben ha, böyle alabilir miyim? Tamam. Hadi, hadi elli bir saniyemiz var aşkım. kırk bir, kırk iki, kırk dört.
Yut yut bir taraftan yut. otuz dokuz dakikamız var, otuz dokuz saniyemiz var. Acele etme, acele etme. Ağzındakini yut. Ağzındakini yut. Şeyle yut, şunu ye şunu. Şunu ye. O yirmi dokuz. Ben sana söylerim. Bir onu yut. Ağzındakini bir yut lütfen. Nefes al. Yut. Yut. Ha. yirmi saniye. Hadi İsmail, hadi İsmail onu. Bak. Hadi aşkım yaparsın, yaparsın. Aşkım on iki saniye aşkım.
on,
İsmail. İsmail lütfen.
yedi, altı, beş, dört.
İsmail yedi saniye, yedi.
Abi, abi.
Sok ağzına.
Yutacak tamam.
Yutmasını bekliyoruz.
Yut artık. Artık. Ya. Ya. Aşkım benim. Yiyeceğim.
Hadi İsmail abi kus.
Lütfen. Yutamayacak mısın? Dur. Sakin, sakin dur. Sakin, zaman zaman şey değil. Dur ya. Sakin. Sakin ol, sakin ol. Dolaş, dolaş, dolaş.
Yutması zor abi onu.
Hadi midem bulansın, midem bulansın, midem bulansın.
Çıkart.
Yuttu.
Dur, dur, dur. Ağzını silelim. Ağzını.
Yalnız yetmişi kaldırılmış demek ya.
Helal olsun abi.
Dur hele bir tanem ya.
İsmail abim su istedi.
Su istemişti.
Yuttuktan sonra, yuttuktan sonra suyu
He, verelim onu.
yutmanı bekliyoruz. Muhakkak ki yutacaksın ama biz garanti. İsmail abi bütün dünya sana minnettar. Helal olsun.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz devlet memuruyuz. yirmi beş yıl çalışmışız ama böyle bir kebap yiyemedik. Gerçek söylüyorum bunu.
O kadar da abartma. Aşkım, aşkım.
Buyurun. Elim yağlı.
Gel, gel.
Ne demek aşk olsun. Maalesef anahtarı alıyoruz Görkem ve Asiye'den ki Görkem de rekor kırmıştı ama İsmail abi gel.
Gel ya, arkanı dönme ya. Gel, gel.
Az önce bir santim için, bak bir santim için diye birkaç kez söylemiş.
Sordunuz. Yürürdü bu yoksa böyle yetmişlere, seksenlere giderdi
Ama o bir santim o
Giderdi.
bu.
yükseltse ben de yükseltecektim.
Gidecekti ama. Gidecek.
Belliydi yani kapışacaktık.
O bir santimin hiç sonu gelmeyecekti yani.
Peki.
Olsun, üç bin de alırız.
<laughs> İnşallah.
Hemşerim Adanalıydı ama ben Kadirliliyim. Teşekkür ediyorum, fark etmiyor.
iki bin puan.
Ha, seni seviyorum.
iki bin puan. Buyurun abi geçebilirsiniz. Evet.
Programın başında söylemiştim. İki oyun e, beyefendiler oynadıktan sonra iki oyunda hanımefendiler oynayacak.